Merhaba. Başardık. Geçmez. Acaba nasıl biter diye düşündüğümüz 4 günü çok güzel bir şekilde başardık. Sabrettik. Sabır insan için çok kıymetlidir. Özellikle 15 ila 35 yaş arasındaki arkadaşlar sabır konusundan pek hoşlanmıyor ama sabır çok önemlidir. Eğer biz sabır etmeyip de tahammül ettiysek sırt ağrılarımız ortaya çıkmaya başlar. Ve sırt ağrıları mide ağrısına, mide ağrısı baş ağrısına, baş ağrısı uykusuzluğa sebep olabilir. Sabırlı oldunuz ve 4 günü çok güzel bir şekilde başardınız. Lütfen kendinizi çok kasmayın. Kastıkça herkes de bu genç yaşta boyun fıtıkları olmaya başlıyor. Sağlıcakla kalın. Yarın görüşürüz.